Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi dün ben bir kısa bir video çekmiştim. DXY ile ilgili acaba piyasada neler söyleneceğini, neler konuşulacağını söylemiştim. Şimdi bu konuyu konuşacağız. Bu konuyla çok önemli arkadaşlar. Çünkü bizim önümüzdeki hem toplama hem de Bitcoin rallisine veya altcoin'lere etkisini bir değerlendireceğiz. Şimdi hemen isterseniz konumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar Amerika'da son günlerde biliyorsunuz enflasyonist veriler biraz daha ortaya çıkmaya başladı. Enflasyonist verilerden kastım işte enflasyonun biraz nötr olması ve bununla beraber <clears throat> enflasyon oranlarının diğerlerine göre aynı segmentte gelmesi. Şimdi ben bunu daha önce değerlendirmiştim. Bir yıl önce ya da 8 ay önce ben bu konuşmaları tekrar yapmıştım. Tekrar bir size hatırlatma gereği duymak isterim. Şimdi ben ne demiştim? Mayıs ayında arkadaşlar Amerika devleti, hükümeti ya da bunun işte ticaret kısmı bir şekilde verileri biraz gevşetip ticareti biraz genişletip biraz daha pozitif hale getirmesi lazımdı bunları. Bunları yapabilmek için de ne yapması lazımdı arkadaşlar? DXY paritesini biraz düşürmesi lazımdı. Faizleri hani 25 puan baz puanla arttırım yapıyor ama bu baz puanlar aslında bir şekilde hafif bir nötr anlam taşıdığı için buradan biraz deneme yöntemi yapmaya çalışıyorlar. Neyden? DXY'nin düşürülmesiyle. DXY'nin düşürülmesi ne anlam taşıyordu? <clears throat> Doların dünya paraları itibarında, yani doların kur indeksinin, ya örnek veriyorum size, euro karşısında biraz düşürülmesi doların. Bunun da bir şekilde en güzel örneklemesi ya da kullanım alanı bu ticaret akışının biraz daha hızlanması anlamıydı. Şimdi Amerika'nın denediği yöntem dün ve önceki gün o DXY'yi biraz düşürmesinin, bir kısım düşürmesinin nedeni buydu. Bir test aşaması yaptılar, tamam mı? Şimdi bunun yapmalarının nedeni ne arkadaşlar? Enflasyon sadece faiz oranlarının yükseltilmesiyle düşürülecek bir şey değil. Enflasyonun bir şekilde farklı farklı yönlerden test edilmesi veya denenmesi lazım. Tamam mı? Net bir şekilde söyleyeyim. Şimdi ben bunu piyasada şöyle bir baktım, böyle bir Twitter'da bir baktım, fenomenler ne söyleyecek, herkes ne bir konu açıklayacak gibi bir kendi içimde bir beyin fırtınası yaptım. Ve arkadaşlar kimisi yazdı Çin Şengal Beşlisi kuruldu, Rusya bilmem ne yaptı, Çin darbe üstüne darbe vuruyor, Araplar petrol. Arkadaşlar yapmayın bunu ya. Ya yemin ediyorum yapmayın bunu ya.
Ya dünyada artık var ya her şey öyle bir hızlı bir değişiyor ki elektrikli araçlar çıkmış, petrol artık dünyaya zarar veren bir madde haline gelmiş. Yani bir katı yakıt çok kötü bir hale gelmiş, dünyayı mahvediyor. Artık her yerden elektrikli arabalar ekmek peynir gibi çıkmaya başladı. Araplar yok petrolle bilmem ne yapacak mı? Ya bırakın bunları. Uzun vadede ne yapabiliriz buna bakın. Ya da böyle gündelik olarak ben takipçiyi nasıl elimde tutarım, canlı tutarım? Bunu yapmaktan bırakmanız lazım. Yani bu işleri bırakmanız lazım. Doğru şeyler söyleyin ki takipçi size 2 sene sonra takdir etsin. Desin ki arkadaş bu adam doğru söylüyordu diye söylesin, tamam mı? Şimdi geldik altcoin ve Bitcoin'e. Şimdi Bitcoin bildiğiniz üzere bu bankacılık iflasları nedeniyle Amerika'da biliyorsunuz bankacılık şeyleri serbesttir. Her state'in kendi, yani her şehrin kendi yasasına göre bankacılık kurulabilir, bankacılık kapatılabilir veya iflas edebilir. Bunu da böyle bir yaygara yaptılar. 4700 tane banka var Amerika'da. Böyle merkeziyetsiz bir şekilde kurulmuş bankalar. Yok Amerika iflas etti, resesyonu. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Bak ciddi anlamda söylüyorum bunu size. Böyle bir şey yok. Şimdi <clears throat> gelelim Bitcoin ve altcoin'e. Arkadaşlar bu Bitcoin ve altcoin DXY'ye birebir bir şekilde tepkime veren bir yatırım aracıdır. Tam riskli yatırım aracıdır. Global bazda bakacak olursak. Bu dönemlerde, son dönemlerde çok popülaritesini arttırdı. Gerek ben deminki konuştuğum Çin dahi olsa, farklı ülkeler dahi olsa bunu artık yasa taslağı kapsamı altına almaya çalışıyor. Birleşmiş Milletler, G7, G10, ondan sonra Dünya Bankası arka arkaya açıklama yapıyor. Amerika bunun karşısında duramıyor arkadaşlar. Yani burası da dijitalleşme yolunda hızlı bir ilerleyiş sağlamak zorunda. O nedenle benim size diyeceğim şu ki önümüzdeki dönemler çok güzel geçecek. Yeter ki siz aldıklarınızdan emin olun. Siz aldıklarınızı iyi tutmaya çalışın veya adetlerinizi iyi ayarlayın. Net söylüyorum. Adetleriniz iyi ise, aldıklarınızdan eminseniz önümüz çok aydınlık olacak. Bak net söylüyorum bunu. Şimdi ben bu kapsamda şunu da biz size belirtmek isterim. DX'nin bu şekilde düşmesi arkadaşlar tabii ki Bitcoin'e bir böyle bir ivme yakalattı ama bir şey dikkatinizi çekti mi arkadaşlar? Bakın ben düşer düşmez bak bu şunu söylemek isterim. Karamsar değilim ben, hedefimi belirlemişim zaten halving sonrasına. Düşer düşmez lakin benim dikkatimi bir şey çekti. Bitcoin'de arkadaşlar ne var biliyor musunuz? Bir çıkış, böyle isteksiz bir çıkış ivmesi var. Böyle dominansı hafif şişirmekle ilgili.
Örnek veriyorum size, 30 bine mi geldi? Daha önce nereden geldi? Dominansı yorumlayacak olursak sevgili arkadaşlar. Bitcoin dominansı 42'den örnek veriyorum 22 bin dolardan 42, 43, bu 44 böyle oradan 22'den 24, 25, 26, 27 böyle böyle bir çıkma yakaladığında arkadaşlar Bitcoin dominansı dikkat edin böyle Bitcoin'le böyle paralel bir şekilde, ivmeli bir şekilde, trend bir şekilde çıkış yapıyor. Bu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu dominansın şişmesi, örnek veriyorum ben 48 demiştim. 48'de bir tepkime verir demiştim. Demek ki bu tepkime çok sert bir tepkime olacak. Net söylüyorum size. Bu sert tepkimeyi de nerede yapar? 50'de mi yapar? 56'da mı yapar? 58'de mi yapar? Bitcoin dominansı oradan tak diye aşağıya düşüp 39-40'lara ya da 42'lere düşüp oradan bir altcoin rallisi mi başlatır? Çok sert bir tepkime olacak. Kesin bu. Kesin bir şekilde söyleyebilirim size. Bu nereden yapacağı şu anda belli değil. Yani serseri bir mayın gibi dolaşıyor Bitcoin. Tamam mı? Bu trendi net bir şekilde görebilmek açısından, tamam mı? Herkesi böyle şaşkınlık bırakacak şekilde bir yükseliş yaptırıyor, tamam mı? Şimdi bu neyi anlatmak istiyorum? Yani buradan anlatmak istediğim ne? Bitcoin sevgili arkadaşlar, örnek veriyorum 40 binlerden bir şey yaptığı zaman arkadaşlar böyle bir hafif böyle tepkimi aldığı zaman nerede mesela örnek veriyorum size 50-51'e geldi. 52'ye geldi, 53'e geldi. Bir bakmışsınız birden bir sıçramış arkadaşlar, 120 bin olmuş. Oradan bir inmiş 110 bine, düşünün o zaman altcoin rallisini. Ne kadar müthiş bir rally olacağını siz yani hiç aklınızın ucundan kestirebilir misiniz? Böyle bir şey çıkarabilir misiniz? O nedenle benim size diyeceğim şu ki, bakın lütfen rica ediyorum. Bak bu dönem long short oynama dönemi değil. Net söylüyorum size. Long short sizi bitirir. İflas ettirir. Yapmayın. Benden size nacizane bir kardeşiniz olarak düzgün bir tavsiye. Long short bizim insanlarımızı bitirir. Lütfen oynayanlara da karşı çıkın. Oynamayın da bu dönemde yok ben araba aldım, ben şunu yaptım, ben şuna şu kadar para dağıtıyorum. Her gün böyle ekmek parası veriyor, böyle çat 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 böyle para vereceğim gibi şeylerin, kişilerin arkasından gitmeyin. Karşı çıkın. Bu dönem toplama dönemi, zenginlik dönemi. Bak bu rally'yi çok zor bir şekilde belki de bir dahaki dönemde çok zor 4 sene bekleyeceksiniz. 2028, 2029, 30. Yaşımız her sene geçiyor. Her sene ben her sene ben 4 sene önce böyle değildim arkadaşlar. 4 sene sonra değişik bir hale büründüm. Neden? Çünkü yaşımız aynı kalmıyor. Genç değiliz. O nedenle benim size diyeceklerim böyle. Bakın Bu DXY'yi çok iyi analiz etmeniz lazımdı. Dün ben bekledim. Herkes böyle bir kafadan böyle saçma sapan şeyler söyledi. DXY Amerika devletinin, ben daha önce de söyledim, gevşetme yapmakla ilgili bir stratejik bir hamlesidir. Bununla beraber ithalat ve ihracatı dünya genelinde global bazda biraz hareketlendirmek için yaptılar. Neden? Enflasyonun düşürülmesi için böyle enstrümanlar kullanıyorlar. Net bir şekilde bunu söyleyeyim. Size iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.